Herkese merhaba. Bir gözleme yaptırdım kendime de. O arada aklıma başımdan geçen bir olay gelmişti. Onu anlatayım dedim size. Kısa mesafe kaldı zaten iş yerine. Şimdi Temmuz ayıydı sanırım. Bayağı sıcak havalar. Ablam hala kış lastiğiyle geziyor arabasında. Tabii haliyle bir ufak kaza yaptı. Vurduğu kişi de bir muhasebeciymiş galiba. Ulus'ta Rüzgarlı taraflarında işte bir yeri var. Ofisi var. Ablam meşgul olduğu için beni yönlendirdi. Orada gidip halledeceğim evrakları. İşte kaza falan falan halledeceğiz. Neyse adresini aldım adamın. Gittim Ulus Rüzgarlı'ya. Oradaki hanları da biliyorsunuz hep. İş yerleri de hanların üzerinde. Ee, hanların girişine işte malzeme boşaltma için açıklıklar oluyor. İçeride de geniş koridorlar oluyor. Hava da çok sıcak ya. Ben de e, içeriye park edeyim. Motor serinlesin, ekipmanım serinlesin diye düşündüm haliyle. Ee, neyse içeriye girdim. Daha doğrusu içeri girmek için yer arıyorum. Dışarıda arabalar var haliyle. Ee, beni görenler var işte, motor büyük falan. Geliyorlar, yanaşıyorlar. Sordum ee, bu hanın girişi var mı başka diye. Önde arabalar vardı malzeme yükleneceği için. Yok abi falan dediler. Neyse ben biraz bekledim. Aşağı taraflara indim. Orada bir yer buldum, girinti. Girdim. Şimdi arabanın arasında boşluk var ama ee, bu motorun geçeceği genişlikte değil. İşte yan çantaları var, koruma demiri var vesaire. Neyse içeri girdim, motoru park ettim. Yukarıya çıktım, işimi hallettim, indim. Abi dediler sen bizim arabaya vurmuşsun. Senin motoru biz göremedik ama kıpkırmızı kocaman izler var. Abi dedim ben sizin arabanıza vurmadım. Bana o geçmediğim arayı gösteriyorlar. Yani yukarıda arabalar var, ben biraz aşağıdan girdim. Yukarıdaki arabalar arasındaki boşluk benim geçebileceğim, güvenli geçebileceğim genişlikte değil. Hani geçerdim de zorlamak istemedim. Bakıyorlar motora, hiçbir yerde bir şey yok zaten. Hani vursam önce koruma demirlerini vurur. Motorun kırmızısının boyası çıkmaz yok arabaların üzerine. Aferin sana. Neyse bayağı <laughs> ikna etmeye çalıştım adamları. Onlar da en sonunda razı oldu. Şimdi motor da pırıl pırıl, hiçbir yerinde bir şey yok. Hani vursam sürsem mutlaka çıkar. Çünkü arabanın üstünde yani böyle ufacık çizik falan değil yani. Bayağı bildiğin kırmızıyla elle oyalan, e, ovalanmış gibi duruyor. Kocaman yani. Dedim siz bunu başka bir yere vurmuşsunuz. Farkında değilsiniz. Ya da siz park halindeyken başka birisi vurmuş. Bilmiyorsunuz. Farkında değilsiniz. Benim motorumda hiçbir şey yok. Zar zor ikna oldular. <laughs> Ayrıldım oradan yani. <laughs> Ne denir bilmiyorum böyle bir duruma. Şimdi motor hoşlarına gitti. Yani Suçlamak mı istediler anlayamadım ya. Bir garip bir durumda yani. Her şey ortada çünkü. Görünen her şey ortada. Yani yorum yapacak bir şey yok. Sen tehlikeli sürüyorsun galiba. Sana dikkat edeceğiz. Böyle bazı sürücüler kendilerini belli ediyor biliyorsunuz değil mi? Hani ben gelirim sana vururum, dokunurum. Sıkıntılı bir sürücüyüm diye. Neyse bu da böyle bir anı olmuş oldu, anlattım. İnsanlar gerçekten çok değişik. Kendinize iyi bakın.